Ve artık dev derbi için nefesler tutuldu. İstanbul Başakşehir Galatasaray'la karşı karşıya. Bu büyük maç EA TV'de. Yağmurlu bir akşamdan hepinize merhaba değerli futbol severler. Bugün takımlar gerçekten zorlu bir mücadeleye çıkıyor ve ıslak zeminde şartları iyice zorlaştırabilir. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. İstanbul Başakşehir Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Barış Alper Yılmaz olacak.
Onun gollerini düşündüğümüzde hiç şüphesiz şutlarındaki inanılmaz gücü hatırlayabiliriz. Topa o kadar sert vuruyor ki kaleye isabet etmesi durumunda gol olma oranı çok yükseliyor. Bakalım rakipleri bugün onu nasıl savunacak?
İstanbul Başakşehir'in ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Muhammed Şengezer, Jerome Opoku ve Hüseyin Uba savunmanın göbeğinde. İleri uçtaysa Nuno da Costa var. Şimdi Galatasaray'ın ilk 11'ine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda. Hücumdaysa Mauro Icardi var. İlk düdük geldi, maç başladı. Opoku, Berat Özdemir. Güzel bir ara pası gönderdi, tehlike yaratabilir. İyi bir ara pası denemesiydi fakat yardımcı hakemin bayrağı havada.
Yakın bir pozisyondu ve çok az bir farkla ofsaytta kaldı.
Gabriel Sara. Pas isabetli olmuyor. Top karşı takıma geçiyor.
Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor. Torreira. İlkay. Kaan Ayhan. Torreira. Eren Elmalı. Gabriel Sara. Galatasaray'dan top kaybı. Topla birlikte ceza sahasına doğru ilerlemek istiyor. Ve hakem bu pozisyon için offside kararı veriyor. Eren Elmalı. Barış Alper Yılmaz. Roland Şalay. Eren Elmalı. Gabriel Sara. İlkay. Gabriel Sara. Gabriel Sara topu ileri taşımaya devam ediyor. Öne geçme şansı. Kaleci kurtarıyor.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Leo Duarte. Deniz Türüç. Berat Özdemir. Şimdi pas arası yapıyor.
Oyunu okudu ve pas arasını yaptı.
Kaan Ayhan. İlkay. Barış Alper Yılmaz. İlkay. İlkay Gündoğan topu aldı. Hakem faulü verdi. Galatasaray serbest vuruş kullanacak. Eren Elmalı. Torreira. Roland Şalay.
İlkay. Roland Şalay. Torreira. İlkay. Eren Elmalı. İlkay. İlkay Gündoğan topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor. Ve gelişen hata fırsat vermeyip topu kazandılar. Berat Özdemir. Hüseyin Uba. Leo Duarte. Berat Özdemir. Umut Güneş. Opoku. İleri uçta kararlı paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Berat Özdemir topla buluştu. İstanbul Başakşehir korner kullanıyor. Öne geçme fırsatı yakalayabilirler.
Evet Özkan, bu kornerle öne geçme şansları var. Tribünler de bunun bilincinde ve büyük destek veriyor.
Derinlemesine bir köşe vuruşu. Kaleci bu kafa vuruşu karşısında başarılı. Roland Şalay. Roland Şalay. Leroy Sané. Hakem oyunu durduruyor. Galatasaray için serbest vuruş kararı geliyor. Hakem faulü veriyor. İstanbul Başakşehir serbest vuruş kullanacak. Ara pası hedefe ulaşacak gibi.
Enfes kurtarış. Takım arkadaşından seken topu iyi takip ediyor ve kurtarmayı başarıyor.
Bu toplarda hata yapmak çok kolaydır. Ancak kaleci dikkatli davranarak topun sekeceği yeri iyi sezdi.
İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Torreira. Kaan Ayhan. Leroy Sané. Leroy Sané. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve atağın başında topu kaybettiler.
Pozisyonu iyi okudular ve topu geri kazandılar.
Kontra atak için ideal bir fırsat. Kendi ceza alanında temiz bir müdahale.
Başakşehir son 15 dakikadır rakibine topu vermek istemiyor. Bakalım bu tempoyla aradıkları golü bularak öne geçebilecekler mi?
Bir orta beklentisi. Takım arkadaşı için iyi bir pas olmadı. Kale vuruşuyla oyun sürecek. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray kanattaki boşluğa yöneldi. Hücum kesildi ve rakip takım topun kontrolünü sağladı. Umut Güneş. Beraberlik sürüyor. Paslaşarak savunmayı açmak istiyorlar. Ceza sahası içinde soğukkanlı bir müdahale. Icardi. Havadan etkili bir top. Etkili bir pas olabilir. Şimdi takımını öne geçirebilir. Kaleciyi mağlup edemiyor.
Çok net bir pozisyon buldular ama kaleci tüm açıları kapatarak bu gole izin vermedi.
Ceza sahasına doğru. Pas başarısız ve top karşıya geçti. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler.
Arkaya doğru topu havalandırıyor. Kendi ceza alanında etkili bir müdahale yaptı. Torreira. Icardi. Gabriel Sara. Bu pasın hedefi Icardi. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. Barış Alper Yılmaz maçın ilk devresinde takımına çok büyük bir katkı veremedi.
İlk 45 dakikada sahada yoktu. Takımının hücumda ona ihtiyacı var ve ikinci 45 dakikada toparlanacağını düşünüyorum.
Mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Acaba Galatasaray bu yarıda nasıl bir oyun ortaya koyacak? Ve rakip takım bu topu kazanıyor. Ve bir karşı atak şansı. Pası etkili. Şutunu çekebilir. Kaleci bu şutu iyi takip ediyor. Bakalım İstanbul Başakşehir bu köşe vuruşuyla öne geçebilecek mi? Kornerden topu içeriye doğru kesti. Kaleciyi çok uğraştırmayan bir top oluyor. Barış Alper Yılmaz. Gabriel Sara. Barış Alper Yılmaz. Icardi. Torreira. Roland Şalay. Abdülkerim Bardakçı. Roland Şalay. Yerden pas denemesinde topu az farkla dışarı gönderiyor. Taç. Muhammed Şengezer. Leo Duarte. Deniz Türüç. Berat Özdemir.
Opoku. İstanbul Başakşehir topu kaybetti. Gabriel Sara. Bir rakibini teke tekte geçiyor. Kaleci çok yakın mesafeden reflekslerini konuşturdu.
Saliselik bir reaksiyon verdi diyebiliriz. Başka türlü bunu kurtaramazdı.
Ceza sahasının içine doğru. Ve ceza sahasında müdahaleyle topu kazanıyor.
Sevgili futbol severler, takımımızın lisanslı ürünlerini stadyumda bulunan mağazadan satın alabilirsiniz.
Umut Güneş. Leo Duarte. Deniz Türüç. Nuno da Costa. Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte.
Savunmacılar tehlikenin büyümesini engelledi.
Leroy Sané. Roland Şalay. Kaan Ayhan. Müdahalesini yaptı ve topu kaptı. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. İleride topu çevirerek rakibin bir hata yapmasını bekliyorlar. Topu ayağında tutuyor ve bir fırsat kolluyor. Torreira. Leroy Sané. Torreira. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Berat Özdemir. İstanbul Başakşehir rakip yarı sahada çoğalıyor. İstanbul Başakşehir topu rakibe kaptırıyor. İlkay. Torreira. Havadan koşu yoluna doğru. Torreira topu kaptırıyor. Opoku. Hüseyin Uba. Berat Özdemir.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ceza sahası içinde rakibine fırsat tanımıyor. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 20 dakika kaldı. Icardi. Eren Elmalı. İlkay. Eren Elmalı. Kaan Ayhan. İlkay. Gabriel Sara topla birlikte rakip kaleye doğru ilerliyor. Gabriel Sara. Havadan pas düşüncesi. Ve bu pasın geçmesini engelliyor. Icardi için iyi bir top. Berat Özdemir. Deniz Türüç. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 15 dakika kaldı. Opoku. Tehlike yaratabilecek bir pas. Çerçeveyi bulabilecek mi? Kaleci kurtardı. Çok net bir gol kaçtı.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Bu kurtarışı her kaleci yapamaz Özkan.
9 numara Icardi.
Refleksleri olağanüstü.
Oyuna giren oyuncu
Bu arada iki takım da aynı anda oyuncu değiştirme hakkını kullanacak.
Osimhen.
Uzun bir top gönderiyor. Kaleci için rahat bir top oldu. Pası kesti ve topu takımına kazandırdı. Mücadelenin sonuna doğru İstanbul Başakşehir galibiyet için yükleniyor. Barış Alper Yılmaz. Abdülkerim Bardakçı. Torreira. Eren Elmalı. Torreira. Torreira.
Roland Şalay. Torreira. Torreira topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Kaleci müthiş uzandı ve bu topu kurtardı. Şimdi iki teknik direktörden de oyuncu değişikliği kararı geliyor. Kornerden ceza sahasını ortaladı. Kaleci bu kafa vuruşu karşısında hiç zorlanmadı. Yusuf Sarı. Baskı var ama topu iyi saklıyor.
Topu ondan bir türlü alamadılar. Başakşehir tribünlerinin son dakikalarda iyice hareketlendiğini görüyoruz. Takımlarının galibiyet golünü atması için müthiş bir destek veriyorlar.
İstanbul Başakşehir Teknik Direktörü değişiklik kararı aldı. Galatasaray son anlarda galibiyet golü için yükleniyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve Sane topu aldı. Bu pasla tehlike yaratabilir. Topu alan Sane. Barış Alper Yılmaz. Topa müdahale etkili. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Ve hakem 90 dakikanın son düdüğünü çalıyor. Durum berabere.